İlk bölümden bu yana tartışmaların hedefindeki dizi haline gelen Kızılcık Şerbeti beşinci bölüm geceye yine damgasını vururken bir sahne ise ekran başındakileri çılgına çevirdi. İşte olayın perde arkası. Yayınlandığı ilk bölümden bu yana gündemden düşmeyen Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümü yine günlerce konuşulacak gibi duruyor. Başrollerinde Doğukan Güngör, Sıla Türkoğlu, Evrim Alasya, Settar Tanrıöğen, Sibel Taşçıoğlu, Müjde Uzman ve Barış Kılıç gibi isimlerin rol aldığı Kızılcık Şerbeti dizisi ekran başındakilerin yine tepkisini çekti. Birbirlerinden farklı kültürlerde büyüyen Doğa ve Fatih'in evlenmesi ile yaşanan olayların konu edinildiği Kızılcık Şerbeti beşinci bölüm ardından yaşananlar sonrası ekran başındakilerden yorum yağmaya başladı. Peki ama Kızılcık Şerbeti dizisinde hangi sahne seyircinin tepkisi çekti? İşte merak edilen sorunun yanıtı. Show T V ekranlarında kısa sürede büyük bir hayran kitlesine ulaşan Kızılcık Şerbeti dizisinde Pembe'nin iftirası Alevi çılgına çevirirken ekran başındakilerden de çok sayıda tepki geldi. Diziyi izleyen bazı seyirci, hoşgörüden bahseden Pembe'nin her şeyi kafasında kurup evine kadar gelmesi rezillik yorumunu yaptı. Bir diğer seyirci ise, Pembe kaç senelik kocasını tanımamış herhalde. Pembe kendin kendini rezil etti ya yorumunu yaptı. O arada Kızılcık Şerbeti dizisi ile ilgili Twitter'da yüz binlerce yorum yapılması dikkatlerden kaçmadı. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde heyecanın giderek yükselecek olması ayrılıkları beraberinde getirecek gibi duruyor. Yaşanan bu olayların yanı sıra senaryodaki heyecanın nasıl olacağı ve hangi isimlerin veda edeceği merak konusu haline geldi.